Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşimle güvercinlerimizi besliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün güvercinlerimizin bir tane daha, yani yumurtadan güvercinimiz bir tane çıktı. Onu da göstereceğim sizlere ama çok ufak yani. Daha şu arkadaşlar güvercinlerimiz de. Kardeşim besliyor güvercinlerimizi. Şöyle. Yanında zaten öbür tavuklarımız var. Kırma olanlar. Şu Hint. Yukarıdaki tepedeki. Şurada da bunlar var arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> taklacıları da uçurmayı planlıyoruz. Şu anda çevre düzenlemesi yapıyoruz. Telle çevireceğim kümesin etrafında. Önünü. Ondan sonra arkadaşlar dışarıya bir şey yapacağım. Yemleme yeri. Orada yemleyeceğim artık güvercinlerimizi. Çıkaracağım, salacağım yani. Bir uçuracağım, bir bakalım bir taklacılar nasıl uçacak diye. Arkadaşımın zaten taklacılar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o yeni çıkan güvercinimizi göstereyim size. Burada arkadaşlar yavru yumurtalar var. İşte arkadaşlar yeni çıkan güvercinimiz. Daha çok küçük arkadaşlar. Şu anda ellemiyorum zaten, el beresi falan olmasın diye. Şöyle dursun. Kardeşi bakalım bir dolu mu yumurta. Yumurta bozuk arkadaşlar, sallanıyor. Cılk olmuş. Bunu atacağız. Dur koysun şurada şimdilik. Ve bir tane yavrular var arkadaşlar. Şöyle. Buralarda yuvaları. Böyle arkadaşlar bizim güvercinimiz. Bak bir cılk olmuş iyice. Şöyle arkadaşlar bu yani böyle. Arkadaşlar bu arada maşallah demeyi unutmayalım. Maşallah diyene Allah daha çok versin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.